Hello! Yeni bir gün, yeni bir video. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yüzüm bir an kendime küçük geldi. Dünden beri edit yapıyorum ve hamileyken çektiğim son videoları editliyorum. Yüzüm o kadar ödemli ve şiş ki şu an yüzüm çok küçük geldi gözüme kamerada. Neyse, bugün cumartesi, bugün Şerifeler bizde. Şerife ve Aydın. Bugün Bulgaristan'dan iniş yaptılar. Havalimanından direkt bize geldiler. Şimdi masayı hazırlıyoruz, kahvaltı yapacağız. Akşam da Canseller gelecek. Annesi Gil falan, Firdevs abla. E, bebek görmeye. Bugün e, Lucas Ege doğalı on iki gün oluyor. on iki günlüyüz şu anda. E, ve kahvaltımızı yapıp oturup sohbet muhabbet edeceğiz. E, şimdi dediğim gibi güzel bir kahvaltı hazırladık. Emreler de Türk marketinden işte gözlemedir, pidedir bir şeyler aldılar. Şimdi hemen oturup bir şeyler yiyeceğiz. Gösteriyorum size masayı. Şu benim favorim. Hamileyken de çok <laughs> severek yemiştim. Sonra şöyle domatesli sos yaptım. Şöyle annem patates yumurta yapmış. Şunları komple annem hazırladı arkadaşlar. Sonra şöyle sosis ve şurada da pideler var. Isıttığım için bunun içine koydum. Böyle. Hatta şimdi şurada da videom var. Onu dışarı aktarmış ve YouTube'a yüklemeye koyuyorum. Sabırsızlıkla bekliyorsunuz. İki gündür edit yapamıyorum arkadaşlar. Tamamen suçlusu Lucas Ege. Onun yüzünden. Siz de geliyor yakın.
Yakın.
Evet.
Yakın durun.
Şey, şimdi pratik yapamaz. <laughs>
Aynen. Yapın, az kaldı.
Kankam yardımlasın, sen söylesin şeyleri, taktikleri.
He. Evet.
Sen, sen de sevimden al.
Ben de alayım taktikleri.
<laughs>
Vallahi ama bir şey söyleyeyim mi? Taktiğe maktiğe gerek yok.
Bunlar akşam yok.
Kucağına aldığın an yükleniyor.
Aynen, bence de.
Vallahi bak. Evet. Şerifeler de bekliyor arkadaşlar. on altı haftalık şu an.
Evet.
Evet.
Bir, bir tane de <laughs> erkek geliyor.
Evet, o da erkek.
Kız beklerken erkek çıktı.
Biz kız dedik ama erkek çıktı ya.
Çıkıyor gözüküyordu.
Tahminimiz tutmadı.
Evet.
Dün yoktu.
Evet. Aşkım dudağına bak, pamukçuk olmuş birazcık. Ay.
Oh çok yaşa. Aslanım. Bir aslan daha geliyor bak orada.
Evet. Arkadaş olacaklar.
Arkadaş gelose
Parka gideceğiz.
Aa, aralarında kaç?
Altı aylık.
altı ay olacak.
altı ay olacak. Yaş olmayacak. Çok iyi.
Aa.
Bıratım ne yapıyorsun ba diyeceksin.
Kanki. <laughs>
Kostana ba.
Yalama kosta.
Ee, beraber takılacaklar.
Bakalım Koca'ya gezse gezeceksin.
Arabalara atlayıp gezecekler.
Gidecekler bakar diye kahve içme. <laughs>
Şey, şimdi biliyorum ne diyor? Bunlar da nereden çıktı diyor. Bu deliler diyor. Nereden geldi başıma benim şimdi diyor.
Ee, değil mi? Bakışlara baksana. Bakışları çok şey ya, komik.
Hep sadece bir yere bak ama.
Tabii daha takip edemiyor. Bizi şu an nasıl görüyormuş biliyor musun kanka?
Evet. Bulanık.
Silüet böyle hani bir gölge olarak görüyor bizi.
Ya.
Ay ya.
Işığı takip ediyor daha çok. Kıyamam ya.
Ama seslen o.
Duyuyor ya.
Evet, sesi duyuyor.
Babam.
Lucas Ege.
Hadi malca.
Hı?
Al bir kere, korkma.
Annem.
Hayır hocam.
Korkuyorsun.
Yanına bir şey yapacaksın, ne şey yap?
Evet, size bir de bebek lokumumuzdan verelim.
He? Sen hiç bilemeyecek misin?
Teşekkür ederim.
Ne demek canısı?
Ömrün lokum gibi tatlı olsun inşallah.
Ne oldu? Ha?
Evet.
Ben almayacağım.
Almayacağım. Lokum önünde senin.
<laughs> Ama ısıramam çoğa.
Değil mi? Azıcık serpildim artık.
Kaş, kaş, biliyorum ne bu kaşlarını çatı.
Ne yapacağız? Çatıyor, dinliyor, dinliyor.
Lucas.
Aydın diyor sen ısıracaksın ama diyor göreceğim bak.
Lucas. İnsan öpme istiyor ama şey yapamıyorsun.
Kıyamıyor.
Kıyamıyorsun.
Daha narin nazik da.
Evet.
Bak elciklerini.
Neyi?
Tırnaklar çok güzel şey formlu duruyor.
Törpü yaptım.
Törpü mü yaptın?
Törpü yaptım. Ben ona makine aldıydım törpü. Onunla yaptım.
İyi, iyi.
Belli çünkü böyle şey duruyor.
Haydi gider. Hani
Dümdüz.
Belli dümdüz.
Evet. Çünkü bazıları çıkıntılıydı.
gider mi gezme?
Çiziyordu yüzünü.
O bak siz diyor siz boynunda bile var melekler öpmüş işte.
Değil mi?
Esa öbür tarafında yan tarafında var.
Var var.
Var.
Melekler öpürmüş diyorlar.
Bilmiyorum valla. Bazen geceleri falan böyle uyurken gülüyor kendi kendine.
Ge Ee, o zaman melek gelirmiş işte.
Öyle diyorlar. Neye gülecek ki uykusunda? Ne görecek rüyasında mesela?
Anlat. Hayır oyun oynuyorlarmış.
Ya, kıyamam.
Çirkin. Sen çok çirkin.
En birinci onlar görürmüş zaten.
Çirkin.
Evet, şimdi Şerifeler gitti arkadaşlar. Ee, ve tatlı yemeyi unutmuşuz. Emre tatlı almıştı. Tatlıyı kalmış, unutmuşuz. Ben şimdi yiyeceğim. Bir de şöyle göbek güncellemesi çekmek istiyorum size. Şöyle göstereyim hatta. Şu içine çekmiş halim, bu dışına salmış halim. Bayağı bir eridi ve tamamen emzirmeyle arkadaşlar. Şu an hiç korse vesaire kullanmadım. Böyle güncelleme için çek diyenler oluyordu. O yüzden çekeyim dedim. Tatlımız da buydu. Böyle çikolatalı baklava almışlar ama dediğim gibi unutmuşuz. Bir sürü şey yedik zaten ama tatlıyı unuttuk. Yemek istiyorum. Çok güzel gözüktü. İnşallah lezzetlidir. Görüntüsü harika. Ama bazen kötü olabiliyor arkadaşlar. Türk marketlerinin böyle bir kokuyor falan, tadı olmuyor. Normalde bu evde kilo vermek pek mümkün değil arkadaşlar. Çünkü şu, şu aralar özellikle sürekli yemek pişiyor, bir şeyler yeniliyor falan. Çok beğenmedim. O koku var. Evet, Cansel'le Filiz abla geldi.
Evet, biz kavuştuk.
Tü- bak Türkiye'ye veya tatile giden, tatile
He.
Renklerimiz belli.
gitmeye. Bembeyazım şu an, baksanıza.
Biz nasıl ya?
Yok kız.
Siz bronzsunuz bak üçünüz de.
Hala ve hala be- beyaz görüyorum kendimi.
Ya.
Saçmalama, çok güzel bronzsun.
Valla.
Bir de bana bakın.
O renkli güzel. Hmm. İyisin iyisin.
Bu da yeni anne olmuş. Lahusa.
Ay lohusalık canım o olsun o kadar.
Hiç de lohusa benzemiyorsun valla.
Vallahi iyi.
Gayet iyisin yani.
İyiyim bak, göbeğim de indi kız.
Bence de az kalmış.
He, çok az kaldı. Şu kadarcık bir şey kaldı.
Evet. O gider o üç ayda.
Ay neler neler gelmiş.
Kızım ben de geleyim o zaman.
Gelin birlikte açalım.
Işık mı yapsak dur.
Işığı aç
Evet, ışığa yakın.
Ama, ama çok ışık bir şey olmadı.
Şu Emre'nin şeyini.
Evet, hoş
Evet, hoş geldiniz.
Geldin, hoş bulduk.
geldiniz.
Aynen. Emre?
Aa, unutmamış ya.
Ee, boş e, sprey kutusuna koy.
Şuradan başlıyorum ben.
Makas getirir mi anne?
Bize. Ama kafam böyle aşağı Öyle dene.
Makas olur anne, ben bir şey almıştım onu bulamadım ya. Ben başladım açmaya sizin muhabbet, siz
Ya. Onun içinde biraz
Siz konuşun.
muhabbet ederken.
katı vardı ya. Ya.
Oo.
Ay.
Çok güzel.
<laughs> Tabii biraz, tamam biraz büyüyünce giyecek.
Aa. Aşkım sende de vardı ya benzer.
Düş. Ha, aklıma gel
Evet.
Sakın.
dedim ki bu Emre'de sanki var dedim hani.
Evet.
Direkt direkt.
Takım
Ya.
Baba oğul giyinirler dedim böyle.
olacaklar.
Ne güzel düşünmüşsün.
Evet. Ya çok güzel.
Ha, babasının da Emre'nin de.
Bende de var ha.
Aklıma geldi dedim, Emre'nin böyle bir şey vardı dedim
Aynısından var Emre'nin.
Kombin.
hani.
Evet, ben de Emre'ye almıştım bundan hediye.
He.
Yıllar önce, nişanlıyken.
Ya.
Bak.
Hala duruyor bu.
<laughs>
Valla. Ay canlarım benim ya.
Oo.
Niye zahmet ettiniz bu kadar?
Ağzınız tatlansın.
Çok güzel gözüküyor.
Evet, tadı güzel ama.
Çok güzel.
Hı hı.
Güzel mi? Ben daha önce yemedim bunu. Profilim yok.
İçler değişik tatlar oluyor.
Evet.
<laughs>
Merak ettim.
Kirazlı bilmem şeyli.
Evet, şunu çok merak ettim şu an. Niye istedim?
Hmm, tabii.
O hemen pembe dikkatimi çekiyor. <laughs> Biz de kız çocuğuyuz işte. Buradan mı devam edelim?
Oo.
Burada çiçeğimiz var.
Evet, o çiçek altında su var kuzum. Hı hı.
Su mu var şu an?
He.
Tamam, açmayayım o zaman. Şimdi birazdan vazoya koyarken çıkarayım. Bu da Lucas Ege'nin bohçası.
Bohça.
Evet.
Evet, şuradan başlıyorum. Burada fotoğraf albümü. Albümümüz yoktu bak, daha almamıştım. Vallahi
Vallahi ay ne güzel.
Ya.
almamıştım, biliyor musun?
Çok güzel düşünmüşsünüz.
Burada suluğumuz. Suluğumuz da yoktu.
Çocuk suluğun elinde tutuyordu farkındaysan böyle tutuyordu.
Değil mi? Vallahi ya. Ay kıyamam
He.
O bebek cevşenimiz.
ya. Bebek cevşeni.
Evet, ayet var. Bebek cevşeni takarlar ya hani nazar.
Ay, ay.
Cevşen diye duydum aslında ben.
Sizde de sizin de vardı ya bebekliğinizde.
Bebek cevşeni.
Evet.
Ha.
Anneannen şey almıştı.
Kaşığımız da bereketli gelsin diye.
Evde.
Ya.
Bu kaşığı da ben yazın işte gelinlere aldım, Cansel'e aldım. Seni de unutmadım dedim bir tane de Sevim'e alayım
Ay kıyamam
Ya
vallahi bak.
sağ ol.
canım benim ya.
Bu sene zaten Esra'yı Esra'yı aldım benim toruna.
Bu ne anne?
Dedim ben bir tane Sevim'e alacağım.
Anne bunun içinden girecek.
Sevim'in de bebe olacak ya. Dedim ona da takarız.
Aha, o çıktı.
Bu ne?
Çok iyi
Bu ne anne?
Dur şimdi.
aşkım.
Bak şimdi bak böyle böyle.
Mani kız o.
Ana.
Allah.
Anne.
Direkt kombin yapmış harbiden.
Ya çok güzel. Bu ne?
Va o ne? <laughs> İçine giydiğini düşünemiyor.
Çok iyi, evet.
Patiklerimiz, pantolonumuz.
Harika.
Dur içinde de bir şeyler var.
Ha,
Düşecek.
Dur düşürmeyeyim.
Çocuğun içinden düşecek. <laughs> Babasını bunu
Oğlu.
Aa.
giydirdik mi?
Ben dışlandım.
Aa,
Dışlandım şu an.
Bak sen.
Babasının oğlu.
E bir tane daha var ama.
Hani?
Ama bir tane daha var.
Yok ya, başka kalmamış aşkım.
Var var. O ne acaba?
Ha.
Ya.
Annesinin, benim annem bir melek.
Melek.
Yani.
Aa, çok güzel.
<laughs>
Ya çok harika.
evet.
Çok güzel hepsi.
Bence çorap satışına başlayabilirsin.
Değil mi? Çok güzel ya.
Bence de ya.
Bunları sen mi ördün yoksa?
Yok örmedim. Onu Eskişehir'den aldım.
Örmedin. He, ay çok tatlı.
El örgüsü ama.
Çok güzel.
Hanımlar böyle kadınlar yapıp şey çok güzel şeyler yapıyorlar.
Evet.
Ayakkabı gibi ne güzel,
Ha?
Kermes gibi hani oluyor ya satış.
kalıp gibi.
Müthiş.
Aynen aynen.
Evet evet.
Çok tatlı.
Çok güzel ama rengi de çok hoş.
Rengi de çok hoş, evet.
Yumuşacık.
Ana onu giyecek şimdi.
Evet.
Şey çok çok yumuşak.
Ellesene bak bir.
Düşünemiyorum elleyip bunun
Sert
Çok rahat
içine ya.
değil.
oluyor yumuşak kotlar.
Ben sert kotu sevmiyorum çocuklarda.
Çok iyi.
Böyle yumuşacık olacak.
Ben ben, ben de sevmiyorum sert.
Evet.
Kaz.
Çok güzel.
He, içimiz, içinde body'miz, gömleğimiz.
He var.
Ve Turkish Delight <laughs> lokumumuz.
Bunu böyle yakasından tutar.
Süper ya.
Canlarım benim ya.
Erkek çocuğunun hani kombin az diyorlar ama hani erkek çocuklarına da çok şey.
Anne şu cevşeni şey yapacağız.
Çok bence de.
Evet.
E, yatağına koyacağız anne.
He.
Cevşeni değil mi?
Aynen. Aynen.
Bebeğim.
Lokumda ağzınız tatlansın.
Yok.
Ya.
Aynen onu yatağına göreceğiz, kötü rüya görmeyecek oğlum.
Aynen. Allah sağlıkla büyütün inşallah.
Bir tanem benim. Amin. Sağ ol canım benim ya.
Vallahi. Güle güle giysin, güle güle büyüsün.
Çok mutlu ettiniz beni.
Amin. <laughs>
Bayıldım kombine. Bunu direkt bu, bu da, bunu böyle direkt kombin olarak giydiriyorum.
Aynen. Hep Sevim kombin yapacak değil dedim.
Evet. Hep yani.
Bir de dedim biz kombin yapalım bebişe.
Çok güzel düşünmüşsün.
Evet ya.
<laughs> Güle güle.
Kapılar.
Evet anneş ya. Onları falan bir ayarlayalım. Ne var ne yok.
Yani.
Şimdi arkadaşlar bu dolabı böyle üst üsteydi biliyorsunuz. Ayıracağız. Bir anda kalkıştık bu arada. Ee, bu konsolu şunu buraya koymayı düşünüyorum. Çünkü ben burada aynada fotoğraf falan çekildiğimde bu arkamda biraz kötü duruyor. Yani ben bunun öncesinde de farkındaydım da. Ee, hep böyle yapacağız yapacağız. Yine kalan bir işimizdi. O yüzden bu konsolu oraya alıp dolabı buraya almayı düşünüyorum şu an. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Eğer hoşumuza gitmezse tekrar eski haline getiririz artık. Ama Emre'yi bekliyoruz. Emre Gülbahar annemi bırakmaya gitti. Şu üstündeki T V sehpası normalde onu indirmek için. Burada da çiçeklerim. <laughs> Bir sürü çiçeğim oldu. Burada da var. Orada da Bilal getirmişti. Sarı gül. Ama hepsi oldu. Şu orkide e, Şükrü'nün. Bu da Bilal'in getirdiğiydi. Bir sürü çiçeğim oldu. Çok mutluyum. Bunlara da saksı almamız lazım. Şu annemin, şu Gülbahar annemin aldığı. Bunlara da güzel bir saksı alıp böyle toprak eklemem lazım. Şu karışık olan dün Cansellerin getirdiği. Böyle bir yandan oğlumu izliyorum. Yukarıda uyuyor şu an. Şöyle bir el birlik <laughs> yapıyoruz bir şeyler arkadaşlar ama valla nasıl oldu ben de bilemedim.
Aynen ya.
Şu çok yüksek durdu ya.
Ha?
Şu şu.
Değil mi?
Üsttekini indirsek mi diyoruz ama indirince de çok alçak duruyor. Bilmiyorum, bir şeyler oluyor şu anda. Bir sonucu göstereceğim size. Bu burada şu an. Ama şöyle bakıldığında o daha iyi duruyor yani. Arkamda. E, tamamen aynada arkam kötü çıktığı için şu an değiştiriyoruz yerlerini. Şu açıdan göstermem gerekirse. Ya normalde bu masa falan bir şeyler değişecek de şu an hiç ona efor sarf edemiyoruz. Yoksa şu masanın ayakları falan çok kalın yani. O yüzden kaba duruyor. Mesela şu ayaklar burada değil de ortadan bir ayak olsaydı hiç bu kadar kaba durmayacaktı masa. Modelinden kaynaklı.
Ben bunları kaldırıyorum.
Kablo kaldır.
Kırkında geri süslerken kullanırız.
Ha, şey yaparsak.
Çıkarız. Ha.
Şuralar açıldı.
Evet. Boş ver aşkım, çöp ya.
Kitapla dediğim gibi yapacaksın değil mi sen o? Şu en alta sıralayacaksın değil mi ikisi?
En üsttekilere de olabilir aslında.
Öyle mi yapacaksın?
He.
En üstte mi sıralayacaksın?
Ama dur. Kitapların şeyi bozuldu. Büyükten küçüğe sıralıyorum ya.
Şunları da ver ama. Ha.
Evet, burası böyle oldu arkadaşlar. Şimdi şu içini düzelteceğim. Allah'ım yarabbim ya. Eğlenceye bak.
Çok iyi.
Burada da çay demlenecek. Burası bayağı genişledi, iyi oldu. Hera da oradan oyuna katılmak istiyor. Hayır Heracığım. Allah'ım yarabbim. Çay demliyoruz. Ee, böyle mısır falan patlatacağız. Size de düzenliyorum şu anda. Hani henüz düzenlenmedi arkadaşlar. Son halini göstereceğim ama bakın buradan falan bile burası böyle güzel durdu bence. Aralığı da hesapla da.
Bir tanem. Anneannesinin kaymağı.
Yok ya, göz kararı bakalım.
Yakışıklı oğlum.
Şimdi izleyin, yamuk olacak.
Şu an bile yamuk ki.
Anneannem.
Aralarındaki mesafe yanlış, sağdaki yamuk.
Sağdaki yamuk harbiden.
Hayır, şu mesafe tamam işte şöyle. Nesi yanlış tam.
Düzeldi mi? Anne, ne yapıyor bu insanlar? <laughs> Ne yapıyoruz biz? Ya ne yapıyoruz?
Ya böyle durumlarda yapabileceğin en iyi şey araya sabit ölçüsü olan bir şey koymak olmaz mı?
Sen ne güzel uyuma derdindesin. Yemek derdindesin. Biz evin şeklini değiştiriyoruz.
Ölç bakalım.
Evet. Bir de bizim dertlere bak.
Göz kararı her zaman en iyisi.
Pilav mı yapıyorsun?
Ya benim için göz kararı direkt.
İnşallah yamuk olmaz hocam.
Evet bakalım Emo'nun göz kararı doğru mu? Dınınt. Dınınt.
Evet.
Dınınt.
Bir saat sola, bir saat
Ay bir saniye sonra ev büyük olunca böyle oluyor.
Vallahi.
Bakın yeşillikler var burada.
Bilal'in kameramanlığı peki.
Ne güzel çaktın ya. Vallahi helal olsun.
Anneanne yeşillikler var burada biliyor musun?
Bir yerde bir yanlışlık var ya.
Burası mutfak anneanne.
Ama mutfağa yeni giriyor.
Hiç girmedi çocuk. Anne burası mutfak.
Evet.
Şuraya geleceksin fırından böyle hemen açana kruvasanları alıp yiyeceksin, tamam mı?
Evim Şahane'de bu hafta Emre Bey kendi evini yeniliyor. Mimar Emre Bey.
Yakışıklı oğlum benim.
Şimdi eserine bakıyor. Dara yamuk olmuş.
Bak görüyor musun? Ayara bak ayara. Şimdi bak en sağla en sol aynı.
Evet.
Ortadaki çerçeve farklı, tablo farklı. Yani dış çerçeve farklı, diğerlerinden daha büyük.
Evet. Evet.
Yaklaşık olarak iki nokta yedi milimetrelik aşağıdan fazla, yukarıdan da fazla.
Ne diyorsun ya?
Bu tamamıyla göz kararı olan bir şey işte.
Yalan.
Olmuş.
Bak en solla en sağdaki aynı hiza. Ortadaki iki nokta yedi milimetre yukarıda ve aşağıda.
Doğrusunu bildiğim yalanları dinlerken ben.
Sadece göz ve hemen fizik yani.
İşte bu.
Mermi darladı olarak.
Bayram harçlığı vermemek için o da karısının elini öpüyor. İşte.
Emre'yle bizim gaz çıkarma hareketi. Evet, annem dörü patlatmış arkadaşlar. Şöyle çay. Bisküvi.
Hı hı.
Erkek severse.
Dizimiz.
<laughs> Dizimiz. Burası da bitti, göstereceğim şimdi birazdan. Ne oldu aşkım? Sen niye uyumadın? Annem. Saça bak. Saç diken diken olmuş. Bugün yine Lucas Ege'nin banyo günü. Benim saç baş tam şey değil mi ya? Lohusa saçı. Ben bu saç modelini hep yapıyordum ama bu sefer şu bir hafta çok dağınığım. Burada birileri de emiyor. Dizimize bir ara verdik çünkü çok sıcakladık. Salon bir anda çok sıcak oldu. O yüzden herkes bahçeye indi oturmaya. Biz oğlumla baş başa kaldık. Değil mi oğlum? Biz baş başa kaldık aşkımla. Bir tanem. Yenidoğanla ilk günler böyle geçiyor arkadaşlar. <laughs> Ya uyuyor mu?
Gözler gidiyor.
<laughs> Biz bugün dışarı çıkıyoruz ilk defa. Bahçeye çıkmıştık ama dışarıya çıkmamıştık. Annemle şimdi parka gidiyoruz yürüyüş yapmaya. Kıyamam sana ben. Anneciğim. Artık her gün çıkacağız arkadaşlar.
Evet.
Artık bence o zamanı geçirdik diye düşünüyorum. on beş günlük falanız şu an.
Bence. <laughs> Anne çok güzel.
Çok zevkli.
Çok zevkli. Coşuyoruz.
Annemle <laughs> park bulduk. Çok iyi.
Çok iyi annem.
Evet. Bakın böyle bir yer. Lucas Ege'yi de buraya bıraktık yanımızda. <laughs>
O da hayatından memnun bence.
Oh. Çok memnun uyuyor. Oh vallahi anne çok iyi geldi. En son ne zaman sallandığımı bile hatırlamıyorum. Ha, çok iyi geldi.
Çok güzeldi.
Dağıldık. Arkadaşlar burası böyle bir spor parkı. Bizim eve çok yakın. Biz hep sesleri duyuyorduk ama böyle üyelikle falan giriliyordur diyorduk. Ee, annemler Şükrü'yle keşfetmiş burayı.
Evet.
Herkes girebiliyormuş. O yüzden ben de artık sık sık gelirim buraya yürüyüş yapmaya.
Gel gel anne.
Böyle basketbol sahası, futbol sahası, ne bileyim her şey var.
Öyle gitmeyelim şuradan.
Buradan gidelim.
Ha.
Ay dur çocuk da geçsin.
Hı hı.
Thank you.
Çok iyi.
Ya gençler hep burada arkadaşlar kısacası. Biz de şurada sallandık şimdi. Oradan böyle dolaşıp geldik. Hadi.
Hadi bakalım.
Bakalım ileride ne var. Bayağı sevdim.
Beğendin mi anne burayı?
Evet. Ne, neydi o? Paten, kayak yapma yeri var.
Ha var var.
Pist olarak. Burası market sanırım.
Evet evet market.
Hmm, market var.
Bak çok güzel. Evet.
Tenis e, kortu var. Zaten burada da bizim evin arkası, villaların arkasında burası. Ama bütün çevre burada anladığım kadarıyla. Genelde gençler var. Çok küçük çocukların da aileleri de gelmiş. Böyle bazı kadınlar da yürüyüş yapmaya gelmiş. Buradan da çıkılıyor. Ha, demin biraz önce gittiğimiz yer.
Ha, aynen oradan gelmiştik. Şöyle, şöyle gelmiştik böyle gidelim değil mi?
Gel biz buradan dolanalım. Aynen. Bakın şurada çocuklar yapıyor.
Aynen.
Kayak yapıyorlar. Bebek arabasının ilk siftahını yaptık.
Anne battaniye tutuşuna bak. Ya yerim.
Ah.
Bu ne?
Aşkım, şapkası da kaymış.
Ah, kıyamam ya.
Annem benim ya.
Üşümesin. Hadi gel.
Çok tatlı uyuyor.
Evet. Çok sevdi ama ben.
Bence üşümez, hava çok güzel.
Evet hava güzel. Oksijen aldı bence. İyi geldi ona, rahatladı çocuk.
Evet, evet.
Vallahi ya.
Ya zaten on on beş gün olduktan sonra her gün çıkabilirsiniz diyorlar arkadaşlar uzmanlar. Ee, bizim de bugün ilk çıkışımız on beş günlüyüz dediğim gibi. Artık hep çıkacağız.
Hep çıkacağız artık, geleceğiz her gün.
Evet, hem benim için hem çocuk için.
Yürüyüşe. Tabii.
Hani ilerleyen dönemde ben annem yokken de böyle çıkmayı düşünüyorum. Annem zaten yürüyüş e, seven bir insan.
Ben çok severim.
Babamla her gün çıkıyorlar. Ee, ben de hem böyle göbeğim toparlanır, spor olur. Bu arada dün tırnakları kırmızı yaptım. Gece saat kıpkırmızı kalıcı oje yaptım. Oh. <laughs> Oğlum. <laughs> O ses neydi? Oo. Oh, suratını mıncırdım.
<laughs> Ne yapıyor oğlum sana ya anne?
Uf. Kapıda karşılıyor bizi. Miau miau yapıyor. Bitti, yok. Başka veremem. Fazla yeme, zararlı. Bir tane yeter.
Gel hadi seveyim gel. Gel oğlum. Oo. Aslan parçası ya aslan. Oğluşum. Oh.
Nasıl sevdiriyor kendine?
Git anaya da biraz sevdir. Yatacağım mı ya da? Hadi bir göbek şov yap bakalım.
Yok, ilgilenmememiz lazım o zaman. İlgilenmeyince yatıyor. İlgilenince yatmıyor.
Yatmayacağım mı?
İlk görüştüğümüz anda, göz göze geldiğimiz anda da tepki vermeseydik yatardı bence. Genelde öyle yapıyor.
Ben mi yatırayım illa zorla? İlla ben mi yatırayım seni zorla? Gel buraya. Oh.
Oh. Göbüş göbüş göbüş. Aslan. Merhaba. Yumuş yumuş yumuş. Hadi bakalım bay bay de. Hadi görüşürüz de bakalım. Rico. Burada burada. Rico.
Evet, boya kabımızı aldık. Ne yapıyoruz? Annemin saçlarını boyayacağız arkadaşlar.
Evet.
Sonunda bakım yapıyoruz anneme.
Bayağıdır boyamadın kız saçını sen benim.
Evet, bayağı oldu harbiden.
Evet.
Kız o değil de gerçekten bunda şey yokmuş.
Hmm. Ana.
Mutfaktan getirip geleyim.
Eldiven yok muymuş?
Vallahi çıkmadı. Aa, eldiveni buna yapıştırmışlar.
Aa. Ana.
Şaka mı? Aa, şok ben.
Ben de şok.
Hazırlayalım. Birlikte boyayalım.
Adı neymiş boyanın?
<laughs> Biz üstündeki şu renge bakıp aldık.
Ay Allah. Aynen bakalım.
Normalde şu ismi.
Hmm. Göreceğiz artık sonucunu.
Evet. Harbiden uzun zaman oldu anniş.
Evet ya.
En sonunda ablam boyadı.
Ablam boyuyordu hep. Ha, hep ablam boyuyor. Bir kere mi iki kere mi kendim boyadıydım. Kısayken.
Evet. Ama bu son geldiğimde de zaten hamileydim.
Hı hı. Evet o da doğru.
Şimdi de en alt kattayız arkadaşlar. En alt kattaki odayı biliyorsunuzdur. Burada bahçe kapısı açık bir şekilde.
Evet.
Kokuya çok maruz kalmadan.
Hı hı.
Bir de sen son şampuan iyi gelmedi dedin ya.
Çok beğendim. Ha.
Ben e, dolaptan şimdi şu kabı bulurken şey buldum.
Hı.
Önceki şampuandan.
Blendax mı buldun yoksa?
Yok şey Head, Head and Shoulders.
Oo tamam.
Aynen. O iyi geliyor demiştin ya.
Onunla yıkanayım ben. Evet.
Oraya koydum.
Tamam ama bu boyadan sonra sadece bunu kullanmam yeterli mi?
Evet, normalde öyle.
Tamam. Tamam anneciğim.
Bir iki gün hani e, şampuan yapmayınca hani daha o, iyi otursun diye.
Hı hı. Kabın da ne güzelmiş. Hı.
Çok sıvı değil mi ya?
Evet çok sıvı geldi bana. Niye böyle oldu?
Buranın boyaları demek ki böyle. Bu şey böyle.
Allah Allah. Ya akarsa?
Buranın markası ya. Demek ki böyle. E, iyi giriyor gene.
Kız çok sıvı ya.
Evet, benim de şaş şaşırdım.
Allah Allah. Hepsini kaplasa mıydın acaba şeyin şüphe?
Hayır canım, hepsini karıştırmamız lazım. Hadi.
Ben şimdi sandalye oturacağım.
Sen aynen dışarı bahçedeki sandalyeyi getir anniş.
Hı hı. Şöyle durayım ben de şurada oturayım anneciğim.
Aynen anniş, ben de oraya koyarım en azından kabı.
He. Böyle daha iyi bence. Hı hı.
Evet evet.
Tamam.
Aynen. Tersine gelmeyecek değil mi?
Yo. Sen dışarıya dönük mü oturmak istersin?
Ben şöyle mi oturayım? Şöyle. Ya da böyle mi?
Aynen.
Ama işte tersine gelecek. Şöyle durursam tersine gelmeyecek.
Lütfen ama çok üşüyeceğim. Şöyle yapalım kapıyı da.
Yo tamam ya olsun.
Tamam. Şu an iyi.
Şöyle iyi değil mi? Heh, tamam.
Evet.
<laughs> Ben gelmeden üç gün önce mi? Buraya gelmeden üç gün önce mi ne abam boyayı verdiydi.
Hmm.
He he aynen. En son Kuşadası'ndaydık.
Şeyde, bahçede.
Bahçede orada. He.
Orada boyadı değil mi?
Evet.
Özledin mi evini?
Ya. Çok değil gene özledim de çok değil. Ama ister insan gene özlüyor ister istemez.
Tabii ki de düzenini.
Kendi evin düzenini, eşyalarını, komşuları, <laughs> akrabaları.
Değil mi? Bir de özellikle komşuları, akrabaları.
He.
Sen bir de seviyorsun gezmeyi.
Ben bir de gezmeyi sevdiğim için gittiğimde şimdi bir sürü kapı var. <laughs>
Bir de son haftalarda gezemedik ben hamileyken.
Evet ya, değil mi?
Doğum, doğum olursa falan diye.
He, evden çıkamadık bir yere.
Ama son bir iki hafta falan gezemedik. Ondan önce festivallere falan gittik hep.
Hep gittik ya, çok gittik kardeş.
Vallahi hep yazıyorlardı bana. Doğuracağım festivalde diye.
He, aynen.
Ense kısmı beyazlamıyor, tepeler beyazlıyor. Ne alaka?
Tepe sadece tepe bir de kulak yanları değil mi?
Evet, şu ensem var ya, hiç beyaz yok ensemde.
Ben sen arkamda hiç yok.
Hiç yok. Evet, gün gece sonu. Bugün tüm gün real vlog çektim arkadaşlar. Real. <laughs> Konuşamadım. Real vlog çektim. O yüzden bugünümü vloglamadım YouTube'a. Dedim ki en azından e, kapanışı böyle burada yapayım. İzlemek isterseniz de Instagram'dan takip ederseniz görebilirsiniz. Uf, en alt kattan yukarı çıkınca nefes nefese kaldım. Neyse, ne yapıyorum? Ütü yapıyordum. Oğlumun kıyafetleri hazırlık için yıkayıp kuruttuğumuz kıyafetler, ütülediğimiz kıyafetler artık kirlendiği için <laughs> yıkanıyor arkadaşlar. Kirlendiği için de demeyeyim hatta, kirlenmiyor da. Sadece birkaç kere e, altını açarken çiş yapmıştı. Onlar haricinde kirlenmiyor. Ben genellikle günlük değiştiriyorum. Ee, öyle. Onlar yıkandı. Onları ütüledim. Şimdi de şurada bir yığın daha var. Şöyle. Bunlar da bizimkiler. Bunlar şimdi ütülenecek. Burada da birileri hareketleniyor. Geri daldı. Aferin çocuğum sana. Aynen böyle. Neyse şimdi ben dediğim gibi ütüye devam ediyorum. Size de birkaç sahne alacağım. Çok lazımmış gibi ütü. Ee, biraz müzik eşliğinde ve sonra da vedalaşacağız.
Kucağımda bebeğimle size veda etmeye geldim. Bir çamaşır ütüleme, katlama ne kadar romantize edilebilirse o kadar ettim. Çünkü lohusalık döneminde her şeyi romantize edebilecek bir dönemdeyim gerçekten. Şimdi oğlumla beslenmemizi yaptık ve birazcık keyif yapıp uyuyacağız. Oh, sizin yerinize de öptüm. Videomuz bu kadardı. Umarım siz de keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoma like atmayı da unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.